Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi Galatasaray konusu üzerinden devam edeceğiz. Biraz da İbrahim abiye ben açıkçası sorular soracağım. Birinci videomuzda o bana biraz yöneltmişti soruları. Öncelikle abi Galatasaray'ın bu sezonki transfer eksikliği bir türlü tamamlanmaması, orta sahada Seri ve Lemina, hatta Seri, Lemina, Nzonzi'li geçen sezonki transferlerden sonra bu kadar az transfer yapılıyor olması ve hala transfer eksik yani. Bugün şimdi Galatasaray Rangers'la maçı da var 1 Ekim'de. Avrupa Ligi. Lig de başladı. Baktığın zaman Taylan çok iyi başladı ama nereye kadar Taylan gidecek? Defans hattı şu an bence ligin en iyisi. Sence ligin devamında sürekli bu defans hattı bu şekilde kalır mı? Orta saha transfer yapmadan bu şekilde kalır mı? Taylan 40 maç bu şekilde devam edebilir mi? Arda'dan beklentin ne? Ya açıkçası genel bir görüşünü almak istiyorum abi. İlk ligin başlangıcı ve ilk 3 haftadaki Galatasaray'la ilgili.
Ya şimdi açıkçası Galatasaray'ın hep klişe bir laf var ya, Galatasaray'ın oturmuş bir kadrosu var, oturmuş bir kadrosu var bir laf var. Kabul ediyorum, Galatasaray'ın kadrosu oturma, yani oturmuşluktan kastım birbirinin daha çok Fenerbahçe'deki sıkıntı yok. Hani en azından kim birbirinin ne yapacağını biliyor. Ama ve lakin Galatasaray'ın kadrosunun darlığı ortada. Hani rotasyonlardan aynı verimi alamayacağımız yerler var. Mesela hiç beklemediğimiz bir Diagne performansı var. Bu bizi çok mutlu eden. Forvetlerimizi çok rahatlattı ki Diagne performanstan sonra Adem Büyük'ün gitmesine izin verdik.
Doğru abi.
Yani bu noktada mesela orta sahada aynı avantajımız yok. Hani tamam, Belhanda inanılmaz başladı sezona. Fenerbahçe maçında biraz sallansa da enteresan bir Belhanda performansı var. Hiç kimsenin beklemediği bir Taylan.
Taylan hiç kimsenin beklemediğini geçtik. Yani böyle bir şey yoktu zaten.
Kimsenin beklemediği bir Taylan, hiç kimsenin beklemediği bir Taylan performansı var.
Hani beklentiyi bırak, yoktu zaten.
Emre Kılıç farklı bir yerde oynuyor, farklı bir şeyler yapmaya çalışıyor ki orada uçuyor bence yani. Ama günün sonunda ya Fatih Terim'in bu sene farklı bir oyun oynuyoruz. Yani daha önceki Fatih Terim kadrona bakarsan Brumalı, işte Garry Rodrigues'li, sonra Onyekuru'lu, hızlı kanat, sıkıştığın zaman at önün arkasına, hızlı kanat çıksın, pozisyon yapsın, sağa çeksin, içeri çek, orta yapsın futbolundan ziyade bu sene Fatih Terim başka bir şey oynatıyor takıma.
Onyekuru. Sağ çeksin veya orta açsın gol olsun.
Daha pasla çıkartan, daha hızlı döndüren topu, daha hızlı aksiyon aldırtan bir takım oynatıyor.
Hızlı.
Hani farklı bir şey yapıyor. Bu da hocalık becerisi ortaya çıkartıyor. Fatih Terim'in işte Fatih Terimliğini ortaya çıkartan bir şey çıkartıyor ortaya.
Ama Erol Bulut bu maçta kilitledi Fatih Terim taktiğini farkındaysan. Marcao'yu kilitledi, bitti Galatasaray.
Aslında bir şey söyleyeceğim.
Hızlı çıkışından bahsediyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim. Erol Bulut tedrisatını biliyorsun Abdullah Avcı'yla Başakşehir'de yaptı ya. Bundan sanırım 2 sene, 3 sene önce mi? Yanlış hatırlamıyorsam maçı daha Tabi beraber Malatya'dan önce hocalığa başlamadan önce Başakşehir'de Abdullah Avcı'nın yardımcılığını yapıyordu Erol Bulut.
Beraberlerdi.
Oradayken beraber oynarken bir Başakşehir Galatasaray maçı vardı. 2-1 Başakşehir kazandı Galatasaray'ı.
Aynen.
Galatasaray yendi. Orada Abdullah Avcı bir açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi topu Sabri'ye verdik.
Doğru.
Oyunun geriden Sabri ile başlamasını istedik.
Hatırlıyorum.
Sabri 66 pas yapınca böyle oluyor. Çıkamıyorsun geriden. O zaman Hakan Balta vardı sol bekte. Sol stoperde. Karol vardı sol bekte. Sağ bekte de Sabri vardı. Dedi ki Avcı biz topu Hakan Balta'nın çıkmasından ziyade ona baskı uyguladık. Topu Sabri'ye verdik. Sabri'nin çıkmasını istedik.
Aynı taktik aslında.
Aslına bakarsan hani bugün aynı şey yaptı Erol Bulut. Abdullah Avcı'nın tedrisatından.
Ve doğru olanı yaptı bence. Zaten tek şansı buydu. Eğer Marcao'ya izin verseydi
Ya şöyle söyleyeyim sana, Marcao bir tane top çıktı.
o da gol oluyordu zaten.
O da tartışmalı pozisyona geldi yani. Bence kırmızı kart tartışması bir kırmızı kart pozisyonu.
Bence kırmızı kart değil abi.
Yani ya bir şey söyleyeceğim.
Çünkü topun döndüğünde Tisserand'ın Falcao yetişme ihtimali var.
O ya hiç
Falcao direkt kaleye alamadı topu.
öyle bak bir şey söyleyeceğim sana. Bak çok net bir şey söyleyeceğim. Pozisyon hani kırmızı sarı tartışma istemiyordum ama geldin diye söylüyorum. Yorum yaptın diye söyleyeceğim. Pozisyon ya devam dersin, tamam mı?
Devam diyemezsin abi. Tisserand'ın eli açık yani. Yani ona devam diyemezsin.
Diyemezsin. İşte ya hani ya eli bilmem ne şöyle böyle deyip devam dersin ya da kırmızı verirsin abi.
Ama abi kırmızı vermen için Falcao'nun topu kontrol edip Tisserand'dan etmedi.
Etti zaten abi. Önünde abi bir şey söyleyebilir. O zaman şöyle düşün abi. Bir şey sorabilir miyim?
Top Tisserand'ın çarptı.
Bak
Falcao topu bıraktılar. El el diye bağırdı böyle.
bir şey sorabilir miyim? Kafanda bir hayal kur. Falcao Tres o stoperinizle birebir de kalıyor.
Tisserand.
Serhat'la birebir de kalıyor. Ben topu zıplayan top üzerinden aşırtıyorum ve arkasına koşmaya başlıyorum. Serhat da zıplıyor. Tamam mı? Eliyle blok, eliyle vuruyor topa. Tamam mı? Kesiyor top yani. Zıplıyor, eliyle kesiyor. Smaç yapıyor.
Ama abi şu yetişme ihtimali olayı var ya hani futbolun kırmızı kart kuralında.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Ne diyeceksin o zaman pozisyona? Ne diyeceksin? Yetişme ihtimali ya.
Şimdi
Eliyle kesiyor, daha topu kontrol etme diye sarı mı vereceksin? Arkası bomboş, kimse yok da.
abi şöyle çok gri bir pozisyon. Hani ben açıkçası
Hiç gri değil abi. Bak pozisyonun ikinci kısmını açıkla.
ya
Zaten Falcao topu kontrol etmiş bile. Hatta artistik gibi de kontrol ediyor topu Falcao. O kadar rahat ki. Kontrol etmiş. Önünü alacak. O ki Falcao'dan bahsediyorsunuz. Hani çok çok net.
o topu alsa zaten gol abi gol.
Bunu herkes biliyor. Çok net önünü alacak ve kimsenin yakalama ihtimali yok.
Ama biraz tartışılır abi yani. Çok net kırmızı değil.
Abi bunun bence hiç şansı yok.
Çok ağır kırmızı olur gibime geliyor ya.
Kırmızı. Neyse çok tartışmayalım.
Ya çünkü şöyle biraz da hani okuduk dinledik hani hiç kimse böyle hani Galatasaraylı muhabirler, Galatasaraylı yorumcular dahi abi. Hani net kırmızı diyen çok böyle yoktu ya.
Abi bir şey söyleyeyim sana. Deniz Çoban bile kırmızı dediyse pozisyon ki Deniz Çoban demez bunu Galatasaray'a. Deniz Çoban bile kırmızı dediyse bunu bak pozisyon emin ol kesin kırmızı yani.
Erman Toroğlu demedi abi.
Ya bırak abi Erman Toroğlu.
<laughs>
Ben şimdi onları geçelim.
Neyse abi biz genel devam edelim. Çok detaya girmeyeceğiz zaten başlangıç olarak.
Neyse. Evet detaya girip şeyi uzatmayalım.
Ya genel olarak abi şunu demek istiyorum. Hani sen 3 haftada ne gördün ve bu sezonki Galatasaray'daki beklentin ne?
Abi genel olarak bak net 3 haftada 3 haftada böyle ağzımda bir parmak bal çaldı bizim hoca. Fatih Terim. Hiç beklemediğiniz bir oyun tavrı, inanılmaz hızlı, aktif, çok iyi Antep maçı, Başakşehir maçı, Avrupa Kupası maçları böyle rotasyon olmasına rağmen biz hep şunu şikayet ediyorduk. Ya bir oyun planımız olması lazım. Başarırsın, başaramaz ama bir oyun planımız olması lazım diyorduk. Bu sene gördük ki net. Mesela geçen sene ocağa kadar hep bundan şikayet ettik. Ya mıy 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 bir oyun planımız yok, bir şey yapamıyoruz, ne oluyor diyorduk. Bu sene gördük ki bir oyun planımız var ve cidden izliyoruz.
Evet.
Bu çok önemli.
Ağır favoriydi Galatasaray Fenerbahçe maçında.
Ya ağır favori, ya bak söylüyorum, ağır favori olursun, çıkarsın maçın inanılmaz bir adam Ozan diye bir Ozan çıktı. İşte farklı bir maç oynadı. Her şeyi değiştirdi. Bu olur böyle şeyler maçlarda. Önemli olan şu.
Ya bir de derbi abi ya. Ne kadar şimdi Fenerbahçe'nin geçen sezonki kadrosunu hatırla.
Evet, yani o
Pardon, bir önceki sezonun o hani kokulu olan maç, Koeman'lı pardon.
ya onu diyorum ya.
Hani Galatasaray 2-0 öne geçmişti.
Ha, olabilir derbi yani.
5-6-0 olacak diye korkuyorduk yani. Çünkü takım dağıldı.
Evet.
Maç 2-2 bitti. Fenerbahçe 3-2 4-2 yapacak hale geldi maçı son dakikalarda.
Bu işler hani böyle şey maçlar. Ona çok takılmıyorum ama kadro olarak mesela sağ bek inanılmaz yani. Ciğersiz bir adam almışız. Omar ciğersiz yani.
Omar Ciğersiz evet.
Muazzam bir adam sağ bek. Saracchi bu sene daha iyi başladı.
Bu maçta yoktu. Bence Saracchi'nin büyük eksikliği vardı.
Çok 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 aradık Fenerbahçe.
Lines çok şey bir adam. Hani double bir adam.
Lens çok iyi niyetli oynadı ama bak Lens'in kaçırdığı bir pozisyon var ya, ayak içi plase burada hani var ya.
Ama Lines en fazla onu yapabilirdi.
Saracchi olsaydı orada kapatmıştı sol üstünü, ben sana söyleyeyim yani. Hani
Orada Altay bence yine iyi çıkardı.
ya çok çok basit vurdu üstüne ayak içi. Göstere göstere çok kaleci idman şutu çekti yani, ayak içi göstere göstere vurdu.
Doğru. Çak böyle vuramadı değil mi?
Ayağın üstünü kapatıp oradan yapıştırsaydı Altay topu anca içeriden çıkartırdı orada. Hiç şansı yoktu. Kadro olarak dediğim gibi Arda çok istekli evet ama ya şimdi Arda'ya da hak vermek lazım. Oynamamasının verdiği avantaj ama şöyle bir şey var. Arda'nın mesela bu hafta bir açıklaması var. Taraftarın istediği gibi oynarsam 60 dakika oynarım. Hocamın istediği gibi oynarsam 120 dakika oynarım.
Dinleniyor Arda. Oyun içi dinleniyor.
Bu çok net bir şey.
Mesela Galatasaray maçında, Fenerbahçe Galatasaray maçında Arda mesela en az bir yarım saat böyle takıldı ya. Bıraktı yani böyle.
Ya insanların kafasında bir oyun hayali var ve o hayali futbolcudan bekliyor.
Bir de yani 2-3 yıldır böyle tam böyle hazır olmadan oynamadığı için doğru düzgün.
Artık öyle
Onun da eksikliği var.
ben ya bak bir şey söyleyeceğim. Galatasaray'ın Fenerbahçe maçında özelinde topu geriden rahat çıkartamadığı için bütün o organizasyon bozuldu.
Peki Fenerbahçe maçından
Top Taylan'a doğru gelmedi, Belhanda'ya doğru gelmedi. O plan bozulunca her Dişler bozuldu. Bu da bizim için 3. hafta görmek güzel oldu. İşte buna bir plan üretmek hocalığımızın görevi.
Heh, onu diyecektim. Şimdi Fenerbahçe bunu gördü, yaptı ve başardı. Bunu sonuçta diğer takımlar da gördü.
Başardı ki ona rağmen 5-6 tane net pozisyonumuz oldu Fenerbahçe maçında.
Tabii Galatasaray baktığın zaman hani sol taraftan Arda'nın çektiği, Emre'nin çektiği, Linnes'in vurduğu
6 ay yani ona rağmen 5-6 tane pozisyonumuz oldu. Çıkarttı, Altay kurtardı ki bir tanesi gol olsa çok başka bir maç olurdu.
kopardı.
Başka bir maç olurdu.
Fenerbahçe çünkü 0-0 gitti sürece abi maçın içinde kaldı sürekli.
Yani
Abi peki Fenerbahçe Galatasaray bazında değil de hani genel olarak beklentini soracağım.
çok yorgun da kaldı.
Çok da uzun tutmak istemiyorum. Bundan sonra birazcık da Beşiktaş'la Trabzon'u konuşup kapatmak istiyorum açıkçası.
Ya genel olarak beklentim şu: acil olarak bir orta saha takviyesi şart. Hatta iki tane orta saha takviyesi şart.
Hı.
Belhanda satılacak mı satılmayacak mı bilmiyorum. Şu aralar liste anlaştı anlaşmadı gidiyor.
Bence satılacak. Gidecek Belhanda. Gidiyor yani.
Gidecek gibi duruyor. Belhanda giderse zaten bir adam lazımdı oraya en az.
Yo oraya Arda'yı Emre kılınca oraya 10 numara yapar ya.
Belhanda giderse
En kötü Feghouli'yi çeker.
bence olmaz. İşte o devşirmeyle olursa olur.
Ya da Diagne Falcao yapar.
Zaten öyle de yapsa bu sene çok maç var Emre. Yani oraya iki tane dinamik adam lazım.
Tabii kesin rotasyon adam lazım ama
Yani hızlı hızlı adam lazım. Yani rotasyon için değil.
yani bir hafta kaldı şeyin bitmesine, transfer döneminin.
Oynayacak. Ama bak topu alıp dönüp gidecek adam lazım Emre. Yani Ozan'ın yaptığını sürekli yapacak bir Lemina tarzı bir adama ihtiyacımız var. Tamam mı? Çok net.
Doğru, doğru.
Topu alıp dönüp gidecek bir adam ihtiyacımız var. Seri olursa Belhanda gittikten sonra bilmiyorum olur mu olmaz mı ama göreceğiz.
Bence olmayacak seri ya.
Bir tane de hızlı kanata, yani en azından bir kanat forvete daha ihtiyacımız var. Ama ben öyle bilindik adamlardan ziyade Galatasaray olarak bir scout transferi istiyorum. Açıkçası böyle genç yetenek bulalım getirelim, 21 yaşında, 19 yaşında. Bu şey var, Erzurum'dan aldığımız genç çocuk. Ondan bir şey bekliyorum. Oğulcan'dan bekliyorum bir şeyler göstermesini.
Bence abi hani olmayacak ya onlar yok. Peki abi Galatasaray'ı biraz toparlayalım.
Çok maç var Emre.
Çok az da Beşiktaş, Trabzon ve Başakşehir'de değinip kapatalım bu ilk videomuzu.
Çok maç var. Uzun vadede şunu söylüyorum. Eğer Galatasaray orta sahaya gerçekten bir ya da iki transfer yaparsa bence en büyük aday biziz şampiyon.
En büyük haberden biri. Zaten bence bu sezon Fenerbahçe Galatasaray arasında gidecek.
En büyük ya da adaylardan birisi değil. En büyük aday benim gözümde.
Doğrudur abi. Peki Beşiktaş'tan böyle bir iki dakika bahsedelim. Bu videolarımızı da biraz azaltacağız çünkü ilk videolarımız olduğu için hata payımızı azaltmak için
Bence bence burada keselim. Beşiktaş'a bir soru ayrıca parantez açalım.
olur. O zaman Beşiktaş videosu için bir dahaki videoda görüşelim.
Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.